Evet. Oltamızı attık. Nasibimizi bekliyoruz. Bakalım Mevla neler nasip edecek bugün. Herkese rastgele.
Bakın balığımızı biz tuttuk. Şu anda dördüncü balığımız. Zarganamız diyebilirim.
Evet, Varan bir. İkinci balıkta görüşürüz.
Vallahi ha. Bay bay. Dördüncü balıkta görüşürüz. Beşinci balıkta. Şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar. Çünkü beşinci balığı da yakalarsak artık balıkçı oluruz.
Bak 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 bak.
Bakın şuna. Oo. <laughs>
Tamam, kapat. Bugünkü avın devamı. 4 tane zargana nasip oldu. Bir o kadar da kaçırdık. Çok fazla kaçırdığımız balık oldu. Hava patladığı için avı sonlandırdık. Biraz akıntı başladı. Olta atmak zorlaştı. Bugünlük bu kadar. Herkese rast gelsin.